Sedat Laçiner, genç yaşta kariyerin zirvesine tırmanan başarılı bir akademisyen. Derin analizleriyle öne çıkan fikir adamı, çekirdekten yetişme usta bir gazeteci.
Bir toplum konuşamazsa, fikrini söyleyemezse o toplum özgürlüğünü kaybeder. Özgürlüğünü kaybeden insanlığını kaybeder. Her şeyini kaybeder. Köleleşir.
Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne adımını atar atmaz adını hem akademi dünyasında hem de gazetecilikte duyurdu. Henüz 3. sınıftayken Milliyet Gazetesi'nin düzenlediği Türkiye Sosyal Bilimler Yarışması'nda birinci olup gazeteciliğe başladı. Mezuniyet sonrası akademik kariyerini sürdürebilmek için muhabirlikten ayrıldı. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde öğretim üyesi oldu. Yüksek lisans ve doktorasını devlet bursuyla İngiltere'de tamamladı. Akademik alanda kariyer basamaklarını olağan dışı bir hızla tırmanırken genç yaşta edindiği tecrübesini farklı platformlara da taşıdı. Stratejik araştırma kurumlarının aranan ismi oldu.
Devlete sivillerin arkasından ateş ediyorlar. Devlet de sivillerin üzerine ateş ediyor. Aradan 20 teröristi vurmak için 100 bin kişiyi, 150 bin kişiyi, daha fazla kişiyi terörize ediyor. Bunun adı Suriyeleşmektir, Orta Doğulaşmaktır, sınırı anlamsız hale getirmektir. PKK'nın da işine geliyor.
Farklılığıyla öne çıkan çalışmaları ve üretken yapısı Laçiner'e Türkiye'nin en genç rektörü unvanını da kazandırdı. Henüz 38 yaşındayken Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin rektörü oldu. 2011-2015 yılları arasında rektörlük yaptı.
Rektörlüğü de yani söylüyorum, her zaman söylüyorum, bir matah bir şey sanıyor insanlar. Gözlerine büyütüyorlar. Bir şey, yani inanın bir şey değil yani. Fıçı, iğneli fıçı.
Yerli ve yabancı akademik yayınlarda makaleleri yayımlanırken kaleme aldığı 30'un üzerinde Türkçe ve İngilizce kitapta raflarda okuyucularıyla buluştu. Yoğun akademik hayatına rağmen gazetecilikten hiç vazgeçmedi. Yerli, yabancı yayınlarda yorum ve analiz yazıları kaleme aldı, bazı dergilerde editörlük yaptı. Fikir ve analizlerini sık sık davet edildiği televizyon programlarında kendine has üslubuyla aktardı. Ezber bozan yorumlarıyla dikkat çekti.
Mesela Öcalan'a böyle saldırmıyor. Öcalan kim? PKK'nın lideri. Adamın aslında PKK ile bir sorunu yok. Öcalan'la bir sorunu yok.
Aynı zamanda Deniz Ülke Arıboğan ve Talip Küçükcan'la TRT'de yayınlanan Açı programını yaptı. Samanyolu Haber'de Herkes İçin Özgürlük programını sundu.
Üzerine mutabık olduğumuz bir şey var. Bu ülkede adalet yok.
Yarım yamalaktı, şimdi hiç yok.
17-25 Aralık yolsuzluk operasyonları sonrası siyasetin hukuka müdahalesine tepki gösterdi. Gezi olayları, çözüm süreci ve siyaset merkezi operasyonlar sırasında demokrasi ve şeffaflık talebinden taviz vermedi.
Bir yargı sistemini Cumhurbaşkanı'nın sözünün hakim açısından önemi nedir? Bu ülkede biz MGK kararları hukukun üstünde olamaz. Bunu tartışıyorduk. Bu ülkenin demokrasi çıtası buydu. Doğru.
Hukuka yaslanan vatansever duruşu, üniversite ve medyadaki konumunu olumsuz etkiledi. Aralık 2015'te Çanakkale'de gözaltına alındı, 4 gün sonra serbest bırakıldı.
Akademisyenlerini, gazetecilerini, yazarlarını sebepsiz yere 4 gün hücrede yatıran ülkeler gelişemezler. Adaletin olmadığı bir ülke vatan değildir. Adaletin olmadığı bir ülke, ülke değildir.
Adını duyurduğu günden beri demokrasi safında mücadele eden kimliğine rağmen 15 Temmuz darbe girişimi sonrası yine hedefteydi. Kardeşi yardımcı doçent doktor Vedat Laçiner'in de aralarında bulunduğu 7 akademisyenle birlikte gözaltına alındı. 23 Temmuz'da tutuklandı.
Adaletin olmadığı bir ülke vatan değildir. Adaletin olmadığı bir ülke, ülke değildir.